1. Roma İmparatorluğu Ordusu. Maksimum asker sayısı, lejyonerler ve yardımcı birlikler dahil, 400 bin. Bir lejyonun büyüklüğü, 4500, 6000 asker. Fethedilen alan, yaklaşık 5 milyon kilometrekare Batı Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu. 2. Moğol İmparatorluğu Ordusu. Maksimum asker sayısı, 100 bin, 200 bin aralığında. Fethedilen alan, 33 milyon km. Dünyanın %22'sine eşdeğer. Atlı asker oranı, %100'lü hafif süvari. Savaş hızı, ordu günde 100-120 kilometre ilerleyebiliyordu. 3. Osmanlı İmparatorluğu Ordusu. Maksimum asker sayısı 200 bin, 300 bin, Yeniçeri sayısı 12 bin, 50 bin, top sayısı 100 ila 150. 1453 İstanbul kuşatması sırasında kullanılan toplar. Fethedilen alan 5.2 milyon kilometrekare. 4. Napolyon Bonaparte Ordusu. Maksimum asker sayısı 680 bin, topçu birliği 20 bin, topçu personeli ve 4000 top. Savaş hızı, ordu haftada 120-150 kilometre ilerleyebiliyordu. 5. Nazi Almanyası. Maksimum asker sayısı 18 milyon. İkinci Dünya Savaşı boyunca görev yapan toplam asker, tank sayısı 6000 ila 8000, hava gücü 3500 ila 5000 uçak. Fethedilen alan yaklaşık 6 milyon kilometrekare.